Merhaba, aslında çok fazla hareketli değil. Dolar TL'nin aynı noktalarda 34.15'lerde olduğunu ifade edelim ama ülkede gündem değişiyor. Ülkede bir anda her şey değişiyor gündemsel açıdan. Ama tabii ki ekonomi gündemli olmaktan uzak kalıyoruz. Aslında ekonomi gündemli olmamız lazım. Fakat Türkiye'nin gündemi bir anda iç siyasete de evrilebiliyor. Bir anda bakıyorsunuz ülkede yaşanan bir vahim olay sebebiyle herkesin dikkati oraya kayıyor. Evet, elbette bu olabilir ama şöyle düşünmek lazım. Bakın, birinci gündemimiz ekonomi olmalı. Çünkü ekonomi düzelmezse bizim hiçbir noktamız düzelmeyecek. Bu ne demektir? Düzelmesi gereken aslında tamamen ekonomiden başlıyor. Çünkü ekonomi bozuldukça ahlak bozulmaya başlıyor. Ahlak bozuldukça zaten ülkenin değerlerini kaybetmeye başlıyoruz birer birer. Hatta buna adalet de karşımıza çıkıyor. Adalet de bozulmaya devam ettikçe de ekonomi düzelmiyor. Yani bunun dengesini sağlayamadığımız müddetçe dolar TL'nin fiyatı semboliktir. İster 34.15 olsun, ister 38 olsun, isterse tekrardan 30 TL'ye gelsin. Yükselişi devam edecektir ama amaç burada bunu düzeltmek olmalı. Yani ekonomiyi düzeltmek birinci gündemimiz olmalı. Dikkat edin, uzunca zamandır ekonomiyi konuşan bir ortamda değiliz ve uzaklaştırılıyoruz bir şekilde. Gündem hiçbir zaman ekonomi olmuyor. Olması gerekir mi? Birinci önceliğimiz olmalı. Çünkü ekonomi düzelmeden, bizim o ilk başlarda 2006'lardaki gibi duruma gelmeden asla güçlü bir devlet olabilme potansiyelini sürdüremeyiz. Ve bölgede böyle bir durumu sürdüremezseniz de tehlikenin içerisindesiniz demektir. Zaten bölgenin durumunu da biliyorsunuz. Peki dolar TL'de yıl sonu herkesin en çok sorduğu soru. Yıl sonu neden bu kadar merak ediliyor? Çünkü eğer bir muhasebe kaydıyla ilgili değilseniz yıl sonunun sizin açınızdan bu kadar önemli olmaması lazım. Çünkü süre gelen bir yükseliş olan dolar TL'de yıl sonunda 38 olsa ne olacak, 37 olsa ne olacak? Ama doların yükseliş trendinin devam edeceğini bilmeniz bence en önemli trendlerden bir tanesidir. Faizler de yüksek kalacak ama şöyle bir ihtimalden bahsedeyim. Faizlerin ben Ekim ayından itibaren inebileceğini düşünüyorum. Bunu da şöyle söylemek lazım. Şimdi grafiklerde hisse senetlerine faize karşı bakabilmek için bir yöntem var. Bu yönteme göre yaklaşık 27 gün sonra faize karşı hisse senetlerinin değer kazanacağı bir döneme gidiyoruz. Ya merkez faiz indirecek ya birdenbire ülkede iyi bir şeyler olacak. Yani yaklaşık Merkez Bankası'nın faiz kararına doğru bir şeyler değişecek. Ben bunu faizin inmesi olarak düşünüyorum. 0.25 civarında bir indirim beklentim var. Bunu da Ekim ayında bekliyorum. Yani Ekim ayında faiz inmesini bekliyorum diye en azından bunu da zaten video başlığı olarak da kullanacağım. Ekim ayından itibaren sözlü yönlendirme de olabilir bu, faiz indirimi de olabilir ama ben bir indirim beklentisinde olduğumu ifade edeyim.